Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün ormanda Baxia oynayacağım. Rakip piklere tam Baxia olur bu arada. Güzel iş yapabiliriz. Rakibi çok iyi darlayabiliriz diye düşündüm. Hem Sun'a karşı da güçlü, Beatrix'e karşı güçlü, Grock'a karşı güçlü, Atlas'a karşı güçlü. Ya Cecilion'a o kadar bir şey yapamıyor ama onlara karşı bayağı güçlü. Rakip red'den başlayacağım eğer kimse yoksa, ki yok da güzel. Anam bey. Lan tekeri tutturamadım, erken attım. Düz vuruşla alırım herhalde. Orman amblem girdik o kadar. Düz vuruşu artık alamazsak oyunum GG. Güzel çöktük. Benim red gitmezse harika ötesi olur. Şöyle bir tamam, çarpını attı. Benim red de güvene geldi. Güzel, bayağı geriye düşecek early game'de. Buffsız başlayacak, red buffsız. Ben de iki buff'la başlayacağım. Ya en sevdiğim rotasyon Baxia ve Javi'de. Çok rahat orman dönebildikleri için bu kahramanlar rakibi kolayca düşürebiliyorlar. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim? 5000 elmas dağıtıyorum. Instagram'dan takip ederek detaylarına bakabilirsiniz. Yani öyle şansınızı deneyin. 25'inde falan açıklayacağım. 25'inde açıklayacağım. Geliyorum. Cecilion'a fokuslayacağım ben. Early'de düşürürsek süper olur. Güzel. Bayağı damage'ledik. Niye devam ediyor Atlas? Atlas'ı keseriz. Tamam, flash yok. Aslında bu turtle oynarız. Benim ikinci skill yok ama. Helalsin. Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar şöyle bir hafta civarı falan canlı yayınlarımız olmayacak. Bilginize. Bir haftadan sonra canlı yayınlarımız tekrardan başlayacak. Sesim kaydı, detone oldum. Neyse. <laughs> Bir haftadan sonra başlayacak tekrardan. Şehir dışındayım. Evimde değilim. Bilgisayar falan yok. Yapamıyorum. Bilginiz olsun. Merak ediyorsunuzdur. Instagram'dan söylemiştim ama belki bilmiyorsunuzdur. Buradan söylemekle oradan söylemek farklı. Lan küçüğe git, şeye gidiyor.
Öldüm mü lan? Vallahi çok az canla kurtuldum. Bu Sun'un klonların orman canavarı olarak saydığı için ormana gitmiyor çarp. Ne kadar saçma. Yeni öğrendim. Sun'un klonları orman canavarı sayılıyormuş. <clears throat> Çekseydi keserdik. Manası da sıfırda. Flash'ı var mı bilmiyorum ama flash'ını alırdık en kötü. Geleceğim bota. Şurayı da alayım geleceğim. Ölmeyin. Şu an ben deli gibiyim. Aralarında çok rahatça dolaşabilirim. Geliyorum, geliyorum. Geldim. Bizimki öldü ama Silion fokuslayın. Flash'ı var mı bilmiyorum. Var. Ama ben onu bırakmayacağım. <clears throat> Onu bırakmayacağım. Onu bırakmayacağım. Güzel. Aman dikkat edin Atlas'a. Hepimize CC çakar. Diğerleri toplar. Canlarımız da bayağı az. Umarım bu turtle'ı <laughs> sorunsuz bir şekilde alabilirim. Yani birileri gelip vurursa beni kesip alabilir de. Güzel, hiçbir sıkıntı çıkmadı. Beatrix'e mi dive atıyoruz? Okey. Tamam. Öldüm sanırım kulenin altına çekerse ama yok, çok hızlı koştum. <laughs> Bu kadar hızlı koşacağım ben de tahmin etmiyordum. Yansıma zırhı alacağım. Hem Sun var, Sun kendine vurur. Hem de Beatrix var. Beatrix de kendine vurur. Yansıma zırhını ikinci item'dan almak gayet iyi bir tercih olacaktır bu maç için. Bizimkiler çok önde. Oraya geleceğim de orada ne işleri var bilmiyorum. Bu nereden çıktı? Bunu alayım bari. Tüt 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 tüt. Saflaştır çarpı etkisini siliyormuş. Evet, bilmiyor muydun? Oğlum çok arada kaldım da Allah'tan itemlarım şey. Thompson ve Beatrix'e göre damage'leri çıkmıyor.
Güzel. Buraya da çöktüm. Ya aslında bir tur uzaklaşabiliriz oradan. Bakın Grok da geldi. Güzel flashladı ama arkasında biri yok. Bayağı gereksizdi. Öldü. Cecilion'un flash'ı yok. Okey. Ya Lord'a kadar biraz pasif kalacağız çünkü o kadar ahım şahım da içeri girersek satarız maçı. Atlas var rakipte. Lord'a kadar safe kalıp Lord'la böyle hafif oyunu açıp ikinci Lord'la bitirmeye bakabiliriz. Tabii ki gidişata göre değişebilir. Gidişata bir bakalım da. Bu öyle yapmamız bir tık daha mantıklı gibime geldi şu an açıkçası. Tamam. <laughs> Oğlum her videomda fail çakıyorsun lan. Saldır. O mid kuleye geri dönerler, alamayız orayı bence. Ben tapa gidiyorum. Sen alabiliyorsan al. Taptaki elemana yardım edelim yoksa çok sıkıntıda kalacak. Tamam, takas şu anlık güzel. Devam edeceğim ben. Birilerini daha düşürürsem 10 numara olur. Kule varmış lan burada. Çok iyisin. Ben de Cecilion'u tutayım. Çok güzel. Tamam. Bu harekette bu arada maçı kazanmış bulunuyoruz. Tup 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 tup. Bu arada videolarımı, içeriklerimi beğeniyorsanız like atarak, abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Lord çıkacak. Lord da yapabiliriz şimdi. Şöyle etrafı görüşeceğim. Görünmezlik bastı. O yüzden girdim de bir şey yapabileceğiz mi? <laughs> Boşa gaza geldik lan. Yemin ediyorum görünmezliği görünce gaza geldim. Neyse doğunca ilk iş bir Lord yapalım. O Lord'la beraber artık ana kulelere kadar ulaşmamız gerekiyor. Ondan sonraki Lord'da da maçı bitirmemiz gerekiyor.
Split yiyeceğiz bu arada. Eğer Lord'a gelirsem split yiyeceğiz deli gibi. İki kule gidecek. Gerek yok iki kuleye gitmesine. Şunu keseyim. Ondan sonra yaparız Lord'u. Zaten baksana klonlar anında eriyor gidiyor. Güzel. Geliyorum şimdi Lord'a. Neden? <laughs> Neden öldünüz? Neden beklemediniz ki? Niye maymunla uğraşıyorsun ki? Kardeşim, iki tane kule vereceğiz oradan. Ne gerek var? Farmı açılacak. <laughs> Ne gerek var? Ben alıyorum Lord'u ya. Hiç umurumda değil fight falan şu an. Hızlıca Lord alıp içeri girmeyi planlıyorum. Ne yaptı lan o? <laughs> Oğlum bizim takım da kafa atıyor, rakip de atıyor. Bir şey anlamadım açıkçası bu maçtan. <laughs> Oğlum takım çok komik lan. Ben burada içeriye kendimi yem olarak atacağım Cecilion ve Beatrix'in üzerine. Aa, Cecilion öldü. Beatrix'in üzerine yem olarak atlayacağım. Diğerleri ön safhayı temizlemesi gerekiyor. Güzel. Gayet iyi. Buradan bitiririz bu arada devam edersek. Kulelere vurun şöyle. Nice nice. Kuleyi fokuslayın. Oğlum bir fail daha. <laughs> Fail makinesi.
Hadi lan. Hadi ha gayret. Vallahi biliyordum. Kedi bozuluyordu. İyi iyi bitirdik. Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.